Kur'an-ı Kerim اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا hemen arkadan وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ diyor. Biz kendi dilimizle amel diyoruz. Fakat Üstad Necip Fazıl konferansında iman ve aksiyon dedi. Aksiyon kelimesi tam ameli karşılar mı yoksa fiilin karşılığı mı? Fiille amel birbirinden farklı şeylerdir. O bir iş yapma demektir. Amele gelince meselenin şuurunda olarak bir mükellefiyeti yerine getirme demektir. Şimdi insan Allah'a iman ettikten sonra bir yönüyle onu teminat altına alması onun hareketine, aksiyonuna bağlıdır. Aksiyon olmadığı takdirde o iman zamanla solar. Bir yönüyle taklit yollarına gidilir. Bir yönüyle şekle gidilir. Bir yönüyle surete gidilir. Günümüzde sizi demeyelim de benim gibi çoklarında mesele tamamen şekil, suret ve taklit vadilerinde bocalayıp durmadan ibaret bir hal alır. Ancak amelle, halis amelle, ihlasa iktiran eden amelle, rıza hedefli amelle, aşkı iştiyak, en son gaye aşkı iştiyaklı kavla hedefli amelle insan canlı kalabilir. Onun için insanda bir durağanlık olduğu zaman bu isterse iman adına, isterse İslam adına bir durağanlık olduğu zaman hazan vurmuş yapraklar gibi savrulup gitme kaçınılmaz olur. Ağacın başında orada salınıp durma, şebnemlere bağrını açma, aynı zamanda bülbüllere karşı tebessüm etme varken insan toprağın bağrına savrulur, gübre olur. İnançta, duyguda, düşüncede amelle imanın böyle bir münasebeti olduğu gibi, onda meselenin durağanlığa tahammül olmadığı gibi, iş durağanlığa gittiği zaman gidip taklide incirar ettiği gibi, aynı zamanda hizmeti imaniye ve Kur'ani adına da durağanlık. Bu durağanlık bazen ülfetten, ünsiyetten dolayı olur. Hazreti Pir ona da temas ediyor. Ülfet ve ünsiyet bazen insanı köreltir. O alışkanlık bazen böyle de oluyor dedirtir. Oysa ki sürekli bir insan taşan bir bardak gibi Akif ifadesiyle sürekli bir lebriz içinde olmalı. Sürekli bir şey dolmalı oraya ve sürekli o taşmalı. Ve taşandan başkaları da istifade etmeli. Sürekli, sürekli taşıp duran bir insan olmalı. His ve heyecanı herkese yetecek kadar Taşıp durmalı sürekli. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye'de de öyle. Bir böyle olur yani, ülfetten ve ünsiyetten dolayı insan farkına varmadan durağanlığa girer. Ülfet ve ünsiyete yenik düşer. Kalp bunlarla renk atar. Latife-i Rabbani artık fonksiyonunu eda etmez hale gelir. Bakarsınız bunlar gözyaşları kupkuru. Ona Allah'ım yaşarmayan gözden sana sığınırım demiş. Vaka İmam Gazali, ağlayan da bazen kaybeder, ağlamayan da. Ama bence ağlayıp kaybedenler işin içine riya katarlar. Gözyaşlarını alem görsün diye dökerler. Fakat aşkı iştiyaktan dolayı ağlayanlar, akıbetinden endişe edip ağlayanlar, cehennemden endişe edip ağlayanlar, Allah'tan uzak düşeceğim diye korkup ağlayanlar, her an onu yürekten kalbimin ritimlerinde hep Allah, Allah, Allah sesi duymama endişesinden korkup ağlayanlar kazanır, öbürü kaybeder. Kazanma da var, kaybetme de var burada. O mevzuda bile durağanlık öldürücü bir zehirdir esasen, kahreden bir zehirdir. Nefis bunları kullanır. Bir yönüyle şeytan istikbal eder ve şeytan da onun araladığı kapılardan senin latife-i Rabbaniye, senin değil yani insanın latife-i Rabbaniyesine nüfuz eder. Hakimiyet kurur orada. Ora esasen Cenab-ı Hakk'ın tecelligâhı sübhanesidir. Dil beyti hudadır anı pakeyle sivadan, kasrine nüzul eyleye Rahman gecelerde diyor.